Merhaba arkadaşım. Bugün e, objeyi bozmadan background uzatmayı göstereceğim. Öncelikle e, resmimizi seçiyoruz. Kabaca seçmeniz yeterli. Daha sonra seçimimizi kaydediyoruz. Save Selection diyerek bir isim verdim. Kaydettim. Daha sonra seçimi iptal ediyoruz. Şimdi e, background'u büyüteceğim alanı seçiyorum. Şimdi Edit menüsü Content Aware Scale diyorum. Alt tuşuna basılı tutarak background'umu uzatıyorum. Tabii ki bu hataya her zaman düşebiliriz. Bu şekilde olmayacak. Daha önce yüklediğimiz e, seçimi bakın yukarıdan seçiyorum. Şimdi alt tuşuna basaraktan background'umu uzatıyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.